Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Paylaşım yayınlarının hazırlamış olduğu T Y T yedi numaralı denemesiyle karşılayayım arkadaşlar. Bakalım yedi numarada neler varmış. Evet arkadaşlar, altın soruyla başlıyoruz. Altın soruda bize bir dünya haritası verilmiş. Ne diyor burada? Aşağıdaki haritada dünyadan farklı alanlar koyu renklerle gösterilmiştir. Tamam, belirli alanlar verilmiş. Şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Nereyi göstermiş? Güneydoğu Asya burası. Ee, bu alan Gine Körfezi'nin olduğu yer. Yani burada Nijerya var. Burası Batı Avrupa. Burası Doğu Amerika. Orta Amerika. Yani Brezilya'nın doğusu, özellikle burada Sao Paulo var. Yani burada bahsettiği aslında şöyle bir bakalım ne soruyormuş. Coğrafi özellikler dikkat alındığında aşağıda hangisi bu alanlar için ortak bir bölge sınıflandırmasıdır? He, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle baktım mesela sanayi bölgesi desek Gine Körfezi buraya uymaz mesela. Ee, ekonomik yağmur ormanları bölgesi desek gene olmaz. Yani buradaki temel amaç şu aslında, nüfusun yoğun olduğu bölgeler arkadaşlar. Yani özellikle şu Nijerya'nın burada yer alması bunu destekler nitelikte. Şimdi bakalım yer şekline dağlık bölge. Hayır arkadaşlar, dağlık bölge olarak Batı Avrupa dağlık bölge kategorisinde değil. Yani Sao Paulo'nun bulunduğu, Brezilya'nın bulunduğu alan dağlık bölge değil. Nüfus özelliklerinin yoğun nüfus bölge. Evet. Bekle, diğerlerine bakalım. Ekonomik faaliyetlerinin sanayi bölgesi. Sanayi bölgesi diyorsa Batı Avrupa, Doğu Amerika, işte Güneydoğu Asya diyebiliriz. Bitki örtüsüne göre yağmur ormanları. Yağmur ormanları ekvatoral bölgededir arkadaşlar. Batı Avrupa, Doğu Amerika'da yok. Afet özelliklerine göre aktif deprem bölgesi. Hemen deprem haritasını şöyle çizersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Gine Körfezi, Nijerya ve Brezilya'nın doğusu, Amerika'nın doğusu bunun dışında kalıyor. Burada doğru cevabımız oluyor. B seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, yedinci soruya doğru ilerleyelim şöyle. yedide afetlerle alakalı bir soru sorulmuş. Ne diyor bunda? Yukarıdaki afetlerden hangilerinin oluşmasında beşeri faaliyetlerin doğrudan veya dolaylı etkisinden söz edilemez? Şimdi kuraklık arkadaşlar. Şimdi kuraklık ne demek? Şöyle yazalım. Yağış azlığı demek. Yani insanlar işte kuraklığa doğrudan etki etmese bile dolaylı yönden etki eder arkadaşlar. İşte bunu şöyle söyleniyor. Küresel ısınma ile arkadaşlar bu olay gerçekleşebilir. Bu yüzden bir olanı atıyoruz. Heyelan. Şimdi heyelanda mesela nedir? İşte yol yapımı, yol yapım çalışmaları diyebilirsiniz. İşte tünel yapma çalışmaları, işte bina yapma çalışmaları gibi yamaç dengesinin değiştirilmesiyle meydana gelebilir. İnsan kaynaklı oluşabilir arkadaşlar. ikiyi atıyoruz. Ama tsunami'yi ve depremi doğrudan ve dolaylı olarak etkisinden söz edemiyoruz burada arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız nedir? E seçeneğidir. Ama şimdi Şöyle bir şey de söyleyeyim size ek olarak arkadaşlar. Şimdi e, insanların yaptıkları bazı arama çalışmaları var. Mesela petrol arama gibi, doğalgaz arama gibi, işte ya da bazı nükleer denemeler gibi. Hani bunlar kısmen de olsa yani bir, iki, bazen üç büyüklüğünde olacak olan e, bazı depremlere sebep olabiliyor. Yani e, bu da ilerleyen dönemlerde düşürülmesi gerekiyor. Şu an müfredat içerisinde depremin oluşmasında insan etkisinin hiçbir etkisinin olmadığıdır arkadaşlar. Evet, açıklamamızı da yaptık. sekize doğru gidelim. Şöyle sekizde coğrafi konumla alakalı bir soru. Aşağıdaki şekillerde farklı enlemler arasında kalan yerlerin hepsi K L noktaları arasında uzaklık birbirine eşittir. Ha, şimdi K L arası uzaklık. Yani atıyorum mesela yüz kilometre, yüz kilometre, yüz, yüz kilometre. Tamam, uzaklıklar eşitmiş. Güzel. Bu yerlerin hangisinde doğu batı yönünde geçilen boylam sayısı en fazla, hangisi en azdır? Şimdi bak, bunlara göre şöyle düşüneceksin. Böyle verdi ya. Sen şöyle bir dünya küreyi baz alacaksınız arkadaşlar. Şuralar sıfırlar. Bu şekilde. Hangisi ekvatora yakınsa arkadaşlar ne diyor burada? Geçilen boylam sayısı. Mesela burada boylam sayısı daha azken eğer kutuba hangisi yakınsa geçilen boylam sayısı fazla olacak. Tamam. Şimdi şurası ekvatordu. on yirmi. Ne bu? Kuzey. Bu ekvatora yakın. Yani şurada bir yerde ekvatorumuz var. kırk elli. Nedir bu? Kuzey yukarı doğru gittiği için kuzey diyeceksiniz. otuz kırk şöyle güney. altmış yetmiş kuzey. Yani şuralar kuzey. Hangisinde boylam sayısı hani geçilen yönde yüz kilometre gittiğinizde hangisinde daha fazla olur? üçte. Niye? Çünkü nereye yakın arkadaşlar? Kutba yakın. O zaman üç olmayanı atıyoruz. Cevabımız çıktı zaten. Geri kalana baktığımız zaman nerede olacak? Ekvatora yakın bir merkez olacak. Ekvatora yakın olan merkezde e, boylam az geçersiz arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap nedir? C seçeneğidir. Evet, dokuzuncu sorumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dokuzda ne diyor? Türkiye'de kırsal kesimlerde doğum oranının yüksek olması ve iş imkanlarının kısıtlı oluşu, genç nüfusun hizmet ve sanayi sektörünün daha fazla geçiş olduğu şehirlere doğru göç etmesine neden olmaktadır. Yani evet arkadaşlar, maalesef ki bu neden nedir? İşte ekonomik nedenlerden kaynaklı. Aşırı hangisi yapılması şehirlere olan göçlerin azalmasına daha az katkı sağlar? Ha, hangisi yapılırsa diyor göç daha azalır. Tamam. Besin balığı hayvancılık yapılan desteklerin arttırması. Evet arkadaşlar. Çünkü adam ne yapacak orada? Tarım ve hayvancılık yapacağı için ya buradaki e, süt fiyatlarını arttırırsanız ya da bölgede ahır hayvancılığı, besi hayvancılığı desteklerseniz ya adam der ki tamam para kazanıyorum gitmem. Mantıklı. Kırsal kesimde tarım ve hayvancılığa dayalı küçük sanayi işletmenin kurulması olur. Tarımda sulama ve gübreleme sorununun giderilmesi olur.
Yani şimdi adam kuraklık oluyor işte mesela ekonomik neden içerisinde tabii ki doğal nedenlerden kaynaklı da e, olabiliyor. Kırsal kesime toplu konutların yapılması. Yani adamın zaten evi var arkadaşlar. Yani toplu konut yapsan ne, yapmasan ne? Çiftçilerin ürettiği ürünleri pazarlamasına yardımcı olması. Evet, bu da katkı sağlar ama bu neredeyse daha az değil şu an. Neredeyse ben hiç katkı sağlamaz. Yani adamın zaten evi var. Adam e, orada yaşıyor, yaşıyor. Yani toplu konut yapmanın bir mantığı yok arkadaşlar. Tamam. Evet, devam edelim. dokuzuncu sorumuzun cevabı neymiş? D seçeneği. Şimdi onuncu soruya geçelim. on. Şöyle hafif biraz yaklaşayım burada. Ne diyor onda? Topografya haritalarında yer şekillerine göre gerçeğe yakın göstermek amacıyla renklendirme, kabartma ve izohips yöntemi kullanılır. Bu yöntemlerin kullanıldığı haritalarda aşağıdaki hangisi arazinin eğimi ile ilgili bilgi vermez? Şimdi arazinin eğimi şöyle ya da arazimiz düz. Yani bununla alakalı bilgi vermez diyor. Bir bölgede turuncu rengin hakim olması. Şimdi turuncu renk arkadaşlar. Şöyle renk skalasını hemen çizelim. Şimdi alt taraf yeşil. Yani sıfır metre ile beş yüz metre arası yeşil. beş yüz ile bin metre arası sarı. bin bin beş yüz metre arası turuncu. bin beş yüz iki bin metre arası diyelim açık kahve. iki bin iki bin beş yüz metre arası koyu kahve. Artık iki bin beş yüz metre üzeri de beyaz tonlarla gösterilir arkadaşlar. Şimdi burada turuncu renk göstermiş. Yani turuncuyla neyi belirliyorsunuz? Buradaki yer alan yükseltiyi belirlersin. Yani burada eğimle alakalı bir şey belirleyebilir misin? Hayır. Neyse, devam edelim. Muhtemelen cevabımız A ama diğerlerine bakalım arkadaşlar. İzohips verilerinin sık veya seyrek geçmesi. Eğer sık geçiyorsa arkadaşlar eğim fazla demektir. Seyrek geçiyorsa eğim az demektir. Dar alanda yeşil, sarı ve kahverengi tonların birlikte kullanılması. Evet, bu bize eğim hakkında bilgi verir arkadaşlar. Çünkü dar alanda hemen yükselti değişiyor. İzohips verilerinin sıkışarak kalın ve tek çizgi haline alması. Evet, verir. Bu burada sıkışarak kalın tek çizgi haline sıkışma anlamında size eğimli bölgelerde e, şundan bahsediyor. Şöyle sık geçmesinden bahsediyor arkadaşlar. Kısa mesafelerde kabartı ve çukurların birlikte yer alması. Evet arkadaşlar, bu da eğimle, engebeyle alakalı bize bilgi verir. Ama burada bir bölgenin turuncu rengin hakim olması ya o bölgenin <clears throat> eğim hakkında değil yükseltisi hakkında bize bilgi verir. Turuncu renk varsa orası nedir? Bir platodur diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.